Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Cemre Demirel'in psikolojiye, psikologlara yönelik itirazlarına cevap vermeye çalışacağız. Ee, öncelikle e, ben kısaca fikrimi belirteyim. Ben Cemre Demirel'i bazı yerlerde çok yüzeysel buluyorum. Kendi alanı için falan söylemiyorum tabii. Psikoloji eleştirileri dahilinde. Onun haricinde bana etkisi olarak ben özellikle Judith Beck'i okurken Cemre Demirel'in e, itirazlarına yönelik okumuştum onu. Yani işte şöyle itiraz gelebilir, şöyle itiraz gelebilir gibi itirazlar üzerine ciddiye alıp okumuştum. Tabii bu itirazların ne kadarını cevaplayabildim, ne kadarı kaldı falan, bunlarla alakalı şeylerden, genel sorunlardan falan bahsedeceğiz. Evet, videoya geçelim. Öncelikle e, çok kısa bir videosundan aldım bu argümanları. Yani e, böyle altı tane temel argümanı vardı. Bunları e, belli tasniflere ayırıp cevap vermek istiyorum. İlk olarak organik ve genetik rahatsızlıkları iyileştiremezsiniz. Yani bunlarda sıfır fayda alırsınız gibi bir şeyler var. E, ben bu konuda yani Cemre Demirel sadece bipolar konusunda mı söylüyor bunu tam anlayamadım ama organik rahatsızlıklar dediğinde özellikle psikolojide çok artık e, diğer rahatsızlıklar da organik sayılmaya başlanıyor diyebiliyorum. Yani bununla alakalı şöyle bir ruh sağlığı bozuklukları diye bir ders kitabı var. E, buradan bir okuma yapacağım. Şöyle dört yüz seksen beşte nörobilişsel bozukluklar, organik ruhsal bozukluklar diye bir başlık atılmış. Psikiyatride organik sözcüğü artık önemini yitirmektedir demiş. Bunun e, yerine işte daha fazla, yani hepsinin artık bir şekilde organik sayıldığına yönelik, yani ruhsallıktan, ya tam doğru ifade değil ama ruhsallıktan çıkıp organikliğe gidiyor gibi, e, gibi bir şey olduğundan bahsediyor. E, yavaşça diğer ruhsal bozuklukların organik sınıflandırmaya dönmesinden bahsetmiş. E, ve organik bozukluk tanımı yapmış. Burada organik bozukluktan bizim kastımız en azından ruhsal bağlamda ya da diğer vücutsal, e, normal fiziksel dünyada etki eden bir şeyden dolayı hasta olmasıyla alakalı diyebiliriz bununla alakalı. Şimdi burayı okuduktan sonra, şimdi öncelikle benim bildiğim kadarıyla yani B D T hiç mi iyileştirmez? Bunun gibi iddialar var. Bunlar kötü bir iddialar. E, bununla alakalı David Burns'e bakılabilir. Oradaki e, fonksiyonel M R I çalışmaları falan var. Beynin farklı bölgelerinin depresyondaki kişilerin iyileşince orada bir düzelme olduğundan falan bahsediyordu. Bunlar tabii gerçekten önemli çalışmalar ve B D T'nin de e, bir literatür değiştirici bir şey olduğundan bu konuda bahsedilebilir.
Şimdi Hakan Türkçapar tabii Türkiye'de e, çok fazla e, önemli bir psikiyatrist e, ve onun B D T kitabına hakeza bakılabilir. B D T hakkında çalışmaları işte kontrol grubuyla yapılıyor bir şekilde bu çalışmalar. Kontrol grubuna plasebo uygulanıyor ve önemli etkide diğerinin fazla olması bekleniyor. Özellikle biz psikanalizin e, İmparatorluğun Çöküşü, e, Freud İmparatorluğun Çöküşü kitabında, Hans Eysenck'in kitabında baktığımızda o kitapta daha fazla şey görmüştük. Yani e, psikanaliz çok yakındı plaseboya oranla. Bu da işte post-hoc yanılgısına doğru götürüyordu diyebiliriz. Öncelikle depresyon iyileşme oranını ben yüzde yetmiş altı olarak hatırlıyorum. Hakan Türkçapar yüzde yetmiş altı olarak söylüyordu bunu. Ben ekrana bir tablo koyacağım. Bu tabloyu ChatGPT'den yaptırdım. E, ondan sonra O K B ile alakalı yüzde seksen iki deniyordu. Tabii farklı çalışmalar olabileceği için belli aralıkta yüzdelik verilmesi daha olası. Burada depresyon ve O K B'de en azından benim bildiğim kadarıyla, e, bir ilaç tedavisine oranla arasında bayağı bir fark var. Bu önemli bir şey. İlaç tedavisinden daha fazla etki etmesi B D T. E, anksiyete konusunda da işte panik bozuklukta yüzde yetmiş beş ve yüzde doksan arasında, sosyal anksiyetede yüzde elli ve yetmiş arasında, yaygın anksiyetede yüzde elli ve yüzde altmış arasında iyileşme görüldüğünden bahsetmiş. E, yine anksiyete ile alakalı da şey tabloyu buraya koyacağım. E, buradan siz de ilaç grubuyla arasındaki farkı şey yapabilirsiniz. Tabii az olduğu durumlar yok mu? İlaç tedavisi çok mu kötü bir şey? Hayır, tabii ki de ilaç tedavisi etkili. Özellikle çok ağır depresyonlarda bu önemli olabilir ya da O K B'nin çok inatçı olduğu dönemlerde bu olabilir. Ya da daha çok fizyolojik belirtilerin ortaya çıktığı anksiyete durumlarında belki ilaç daha fazla etken olabilir. Ya da e, çocuklukta başlayan durumlarda belki ilaç daha şey etki olabilir. E, hakeza burada bipolar konusunda ilaç tedavisinin daha önde kaldığını, B D T'nin geri planda kaldığını e, tablodan da göreceksiniz. E, burada yani hastalıklar yüzde yüz organik mi? Yani bu önemli bir sorun. yüzde yüz ruhsal rahatsızlıklara organik rahatsızlık diyebiliyor muyuz depresyonda falan? Yani burada işte sorumlu gen çalışmaları var. Yine bununla alakalı bu kitabı tavsiye edebilirim. Bu kitap bayağı güzel bir kitap. E, kalıtım çalışmaları olabilir. E, işte daha çok ikiz çalışmalarıyla tek yumurta çift yumurta ikizleri arasındaki çalışmalar olabilir. Bunlarla ara, arasındaki farklar bir şekilde e, kalıtımı destekleyici şeyler olabilir, çalışmalar. Bunların varlığı yüzde yüz bu kalıtım yüzünden mi oldu? Yani bir çocuk var mesela, benim çocuğum bunun yüzünden mi oldu? Bu çok doğru değil. Yani yüzde yüz işte bunun sorumlu geni bu denilen bir ruhsal rahatsızlık ben bilmiyorum en azından. Bunlar çok fazla multi nedenli ele alınıyor. Bunları bilmek lazım. E, bipoların etiyolojik yorumuna bakabiliriz. E, burada bipolar hakkında Ne söylenmiş? Ee, yani burada tek yumurta ikizlerinde iki uçlu, tek uçlu şizoaffektif bozukluk ve nadiren şizofreni görülebilir demiş. Tek yumurta ikizlerinde fenotipik eşey hastalanma oranının tam olmaması hastalığı genetik dışı, yani çevresel etkenlerin de önemli katkısı olduğu yolunda güçlü bir kanıt oluşturmaktadır demiş. Yani tamamıyla bunu genetik e, demek çok doğru değil sayfa üç yüz on birde. Hakeza e, çeşitli bulgulardan bahsetmiş. E, beyinde biyokimyasal ya da yapısal bir bozukluğun ya da değişik bulgunun gösterilmesinin etiyolojik bir anlam taşımayabileceğini, ancak böyle bir bulguyla asıl bozukluk arasında bir bağ olduğu söylenebilir. Yani e, böyle bir bulgu var, bir farklılık var. Bu etken olabilir mi? Evet, etken olabilir. E, ama tek etken bu mu acaba? Bunu sorgulamak gerekiyor. Bunun için bulgulara etiyolojik anlam taşıdığı sonucuna hemen varılmamalıdır diyor sayfa üç yüz on ikide. Diğer kısa kısa argümanlara cevap verebiliriz. Doktor değiller ama e, işte doktor havasındalar gibi şeyler söylemiş. Ben bunlara katılabilirim. Yani gerçekten e, psikiyatri gibi para isteyen psikologlar olabiliyor. Bununla alakalı çeşitli e, durumlar olabiliyor. E, bu olabilir ama bu pratikte gördüğümüz bir şey. Çok fazla teorik bir eleştiri olmadığı için cevap vermekten ziyade bir temsil problemi olduğundan bahsedilebilir. Uyduruk terminolojiniz var demiş. Bu çok doğru değil. Yani psikiyatri psikolog ayrımı yapıp böyle uyduruk bir terminolojiniz var diyor. E, psikiyatrilerde de B D T kullanılıyor. Çok fazla kullanılıyor B D T. Diğer şeyler de kullanılıyor. Yani bir multidisipliner bir alan. Bizim gibi sosyal hizmet uzmanı olanlar da bunu kullanıyor. Aile danışmanı olanlar da bunları kullanıyor diyebiliriz. İşte danışan hasta gibi bazı laflar var diyor. Bunların ayrımını bile yapamıyorsunuz falan gibi şey yapılıyor. Yani hasta incinmesin diye danışan deniyor ama genelde çok mesela şey bir textbook, yani e, Judith Beck'in B D T'nin Temelleri ve Ötesi kitabına bakılabilir bu konuda. Orada hasta deniyor ya da çevirisi öyle hasta deniyor. Yani bu çok da şey değil yani öyle kadim bir şey değil yani ha, hasta diyemeyiz gibi bir şey yok. E, Türkiye'deki psikologlar vasıfsız gibi bir iddiası var. Yani terapi etkili olsa bile bizimkiler uygulayamaz gibi bir şey var. Bu da doğru değil bence. E, benim gittiğim kadarıyla az çok psikolog, psikiyatrist tanıyorum. Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Elbette yetkin kişiler olmayabilir. İşini severek yapmayan insanlar olabilir. Ama bunlar dediğim gibi istisnai örnekler ya da burada bir seçici soyutlama yapıyoruz denilebilir. Aşırı genelleme yapıyoruz denilebilir. Ya da bana öyle denk gelmedi gibi şeylerden bahsedilebilir.
Ee, biz boşa mı okuduk diye karşı cevap veriyorlarmış Cemre Demirel'e. Bu çok şey bir itiraz yani, böyle oturup cevap vereceksin işte. Bunlar e, git spor yap gibi bilmeden tavsiye verenler olduğundan bahsetmiş. Tabii bunlar yanlış tavsiyeler. E, bunları yapabilsem hasta olmazdım gibi bir şey söylüyor. Dediğim gibi bu itiraz gerçekten güzel bir itiraz. Yani çünkü burada bir kısır döngü var. Ama bu döngüsel bir çelişki değil. Bu döngüyü kırmak gerekiyor işte. Bir şekilde kırmak gerekiyor. Tabii bundan öncesinde terapötik bir süreç var. Yani bu hadi geldin uygula, yap, uygulamadığın için böylesin gibi demek çok mantıklı değil. Ee, bu süreç dahilinde olabilecek ya da olmayabilecek bir şey. Yani ama yapılması gereken bir şey. Yani davranışsal boyutta üstüne gitme yapılması gereken bir şey. Ama tek metot bu değil yani. Bilişsel e, üstüne gitme, imgelem teknikleri gibi şeyler de var. Bunlar sadece korkuyla yüzleşmek babında değil, e, bir şekilde fikirsel olarak savaş vermek babında da ele alınabilir. Tabi burada e, E R P gibi işte üstüne gitme, tepki önleme gibi şeyler var. Öznel kaygı düzeyi ölçeği gibi hiyerarşik ilerleyen e, bir ruh sağlığı uzmanı ile yapabileceğiniz bir üstüne gitme teknikleri var. Bunlardan bahsedilebilir. Ya, tabii şeylerden, nefes egzersizleri gibi şeyler tavsiye ediliyor. Anlamadan böyle değişik şeyler yapılıyor falan. Böyle insanlarla da karşılaşacaksınız. Yani diğer e, böyle psikologlarla da karşılaşacaksınız. Yani anlamadan bir şeyler verildiğini, kendinizi anlatamadığınızı düşündüğünüz insanlarla. Bu hayatta da böyle zaten. E, öyle. Görüşmek üzere. Bu video bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.